Arkadaşlar merhaba. Bu görmüş olduğunuz Fedupsamania adlı kanalda genel olarak korku gerilim tarzındaki oyunların oynanış videolarını sizlerle paylaşacağım. Oyuna başlamadan önce isterseniz kısaca kendimi tanıtayım. Ben Eray. Bu da yapacağım ilk oynanış videosu olacak, Limbo. Şimdilik hani söylemem gereken pek bir şey yok sanırım. Aklıma geldikçe oyun içinde de sizlerle paylaşırım. Lafı daha fazla uzatmadan oyunumuza başlayalım isterseniz. Start new game. Yerde yatan biziz sanırım. Evet. Şu an kontroller bende değil. Evet, şu an bende. Karakterimiz küçük bir çocuğu andırıyor. Andırıyor değil sanırım, küçük bir çocuk. Evet. Aşağı atlamam gerekiyor. Hop. Yani çok eğlenceli bir oyun olacağı benziyor aslında. Hani çok kafa karıştırıcı, hani puzzle'ları olmazsa çok eğlenceli bir oyuna benziyor diyebilirim şimdiden. Evet, ona doğru yaklaşınca ellerini uzatıyor. Siz de fark edeceksiniz. Bunu tutmam gerekiyor sanırım ama hangi tuşta olduğundan emin değilim. Evet, tuttuk.
Oyunun açıklamasını kısaca okudum. Sanırım ailemizden bir bireyi arıyoruz. Yani oyunun sonunda sanırım onunla kavuşacağız. Bir kız arkadaşı, annesi, babası, <laughs> kimle buluşacağız bilmiyorum ama sanırım oyunun sonunda birisiyle buluşacağız ve ne kadar uzun bir oynanışı var onu da tam olarak bilmiyorum. İşte beraber onu da test edeceğiz. Buradan yukarıya çıkamıyorum. Tekneyi çekebilir miyim? Evet. Çevreyle etkileşim gerçekten yüksek bu oyunda. Öyle olacağı benziyor. Oh. Böyle bir ormanda böyle zıplayarak yürümek ne kadar mantıklı olsa gerek. Buradakiler tuzak sanırım. Anlamadım ama. Üzerlerine ekmek istemiyorum. Üzerinden atlayabilir miyim? Atlayamam sanırım. Bunu nasıl çekebiliyormuşuz. Aa. Şimdi atlayabilir miyim? Atlarım. Oh, oh be. Şimdiye kadar fena değil. Oo. Altına mı götüreceğiz? Oo. Oo. Çok kötü öldük. Tüh. Çok uzaktan başlatmadı, iyi. Vay. Oo. Ses yankı yapıyor sanırım. Mağaradayız ama. Mağara gibi bir yerdeyiz ama mağaraya da benzemiyor. Oo.
Taşı kim attı? Şuraya çıkabiliyor muyuz? Hayır. Ama su. Bunu İtmeli miyim, çekmeli miyim? İtersem sanırım boğulurum. O zaman çekelim. Suda boğuluyor diye tahmin ediyorum. O yüzden suya girmek istemiyorum şu an. Tahmin ettim. Aa, çıkmıyor. Sallanacak mıyız? Vay. Oha, çok güzel. Karakterimiz mi çok küçük? Ağaçlar mı çok büyük? Orayı çözemedim. Evet. Ağaçlar sanırım çok büyük. Ne oldu? Ha, o suya düştü sanırım aşağıdaki. Şurada bir ip var ama oraya yetişebiliyor muyuz? Aa, yetiştik. Hop. Sanırım oradan gidilmiyor. Yoksa oradan mı gidiliyor? Yo. Neyse geri dönelim. Bu odun parçası batmıyordur inşallah. Biraz daha itmemiz gerekiyor sanırım. Gitmiyor. Şunu da mı çekeceğim acaba? Buradan oraya atlayabilir miyim? Atladım. Şimdiye kadar fena değiliz. Bu tarz oyunlar ama bazen gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor. Yine de bu o kadar zor değilmiş. Yani şu an çok büyük puzzle gör... Oo, örümcek.
Geliyor mu? Gelmedi. Şurada tuzak var. Şu tuzağı almamız lazım. Çok yüksek. Odun parçasını getirecek miyiz acaba? Odun parçasını getiremeyiz ki zaten zor atladık. Örümcekle savaşacak mıyız yani? Ne kadar yaklaşmam gerekiyor tam karar veremiyorum. Ses geldi ama. Aa, tuzak düşmüş. Oo. Çok kötü ölüyor ya. Çok kötü ölüyor. Ama öğrendim nasıl geçmem gerektiğini. O zaman şu tarafına geçsem daha iyi. Evet, bana vuracağı sırada bunu altına koyacağım. Doğru. Güzel düşünülmüş. Bana vur. Ah be, son anda. Al o zaman. Ha! Pis hayvan. Bu kolun da kopsun. Hay Allah ya. Niye kopmuyor? Ha! Of! Korktum. <laughs> Cidden korktum. Bu seferki kolu çok hızlı. Aynı yöntemle mi halledeceğiz acaba bunu? Hadi. Haha. Kaç tabi. Keşke öldürseydik tamamen. Bir daha karşımıza çıkacaktır o garanti. Huu.
Gözleri çok parlıyor karakterimizin. Evet, o sayede çok rahat fark edilebiliyor. Yavaşladı. Hareket edemiyorum şu an. Ve işte örümcek. İşte örümcek. Bunun geleceği belliydi zaten. Kaç bacağı var? Az önceki örümcek değil bu. Hiç şey yapamıyorum. Bunun olması gerekiyor sanırım. Evet, sanırım sallanmam gerekiyor. Kaç tane örümcek var bu oyunda? Oh. <laughs> Gayet iyi. Ne zamana kadar bu şekilde oynayacağız? Çünkü gayet yavaş. Ah be, ayarlayamadım. Tüh. Hop. Ah. Atlayamıyorum. Neden atlayamıyorum? Atlamayacak mıyım acaba? Yok artık. Şöyle yapınca çok hızlı atlıyor. Bu atlayışı orada gerçekleştiremiyorum. Evet. Demek ki basılı tutmak gerekiyormuş. Oh. Arkadaşlar, bugünkü ilk videoyu burada sonlandırıyorum. İkinci videoda tekrar görüşmek üzere.